HT Spor'dan herkese merhaba. Trendyol Süper Lig'in 30. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'la karşılaştı. Mücadele Sarı Lacivertlerin 3-2'lik üstünlüğüyle sonuçlandı. Ama bugün Fenerbahçe'nin oyununa <laughs> dair ya da Trabzonspor'un oyununa dair pek bir şey konuşamayacağız. Malum dün maçtan sonra yaşanan olaylar tüm Türkiye'yi hatta dünyayı sarstı. Yanımda Ciner Medya Spor Yayınları Koordinatör Yardımcısı Ahmet Selim Kul var. Onunla mücadeleyi, maçtan sonra yaşananları değerlendireceğiz. Hoş geldin Ahmet Selim.
Hoş bulduk Özer. Yine olaylar, gene futbol konuşamayacağız.
Hı hı.
Yani bu cümleyi ne kadar çok kullanıyoruz değil mi? Oradan da başlamak gerekiyor.
Evet.
Futbol konuşamıyoruz zaten. Futbol konuşmasına hiç kimse izin vermiyor. Dün de yine futbol dışı sebeplerle dün futbol isyan etti. Bak dün futbol isyan etti. Dün 2-2 olmasının tek sebebi futbol dışı olaylar.
Evet.
Sahaya yabancı maddeler atılıyor, sahaya sürekli duruyor, yerde tedavi gören oyuncuya maddeler atılıyor ve hakem de dün, kardeşim dün tarihe geçtik. Dün bir Fenerbahçe savunma oyuncusunun elinde meşale varken, meşale sallarken hakem bunu görmesine rağmen, aynı hakem aylar önce yumruklu saldırıya uğradı diye ortalık ayağa kalktı.
Evet.
Bunu görmesine rağmen oyunu durdurmuyor, faul çalıyor, o faul gol oluyor. Bir de biz şey mi konuşacağız ya, Livakovic de hatalı gol yedi ya mı diyeceğiz yani. Böyle bir şey mi konuşmamızı istiyorlar?
Aynı bahsettiğin gibi 2-0'dan 2-2'ye gelmesi tamamen saha içi olaylardan.
Tamamen futbol isyan etti. Valla Batshuayi'nin golü futbolun artık bu adaletsizliğe, bu kural dışılığa, bu eyyama, deli gibi eyyam yapıyorlar.
Evet.
Deli gibi. Galatasaray Beşiktaş maçında da talihsiz olaylar oldu. Sağ yabancı madde atıldı. Nasıl hemen çağırdı ortaya?
Tabii.
Hemen uyardırdı. Hemen hemen.
Ki dün bir pozisyon hatırlıyorum. Sahaya yine yabancı madde atıldı. Yardımcı hakeme de geldi yanlış görmediysem.
Ya evet.
Yardımcı hakem bile bir Halil Umut Meler'e bakıp böyle bir hani evet.
Bakıyor, yanına gitmeye korkuyor.
Hani ne oluyor dedi yani adam da.
Daha durumun vahametini nasıl anlatacağız yani? O yüzden futbol isyan etti dün.
Evet.
3. Fenerbahçe'nin tekrar gol atması tamamen artık yani futbol dile geldi yani. Başka hiçbir şey değil yani.
Hı hı.
Rezalet devam ediyor.
Maçtan sonra yaşananlar tabii şimdi maçın içinde yaşananlardan bahsettik. Maçtan sonra yaşananlar zaten dünya basınında da şu anda en çok konuşulan işte olaylardan biri.
Dünya basında bizden hep böyle araya giriyorum Özer, kusura bakma ama yani az buz rezillikler yaşanmıyor maalesef.
Hı hı.
Dünya basında tabii ki olay nasıl olduysa öyle veriliyor. Dünya basında çıkıp da futbolcular sevinemez.
Hı hı.
İşte çıkıp da yok futbolcular olta hareketi, bak bununla ilgili, bak bunlar çok tehlikeli şeyler, yapmayın. Yani olta hareketinden tahrik olmuştu. Yani bu ne? O tahrik olacak insanı o zaman bundan tahrik olacak insan O maça girmesin o zaman, sağlık problemi vardır.
Evet. Evet.
Tahrik olmuş da sahaya girmeye o mu şey? Ama onu da kabul etmiyoruz.
Bir de orta sahada sevinildi muhabbeti var dünden beri.
Ya
Tabii ki her takım sevinmez mi büyük maçtan sonra?
ya ilk maçta Uğurcan havaya atıldı. Uğurcan Fenerbahçe taraftarlarının Trabzonspor'da en sevmediği oyuncu.
Hı hı.
Ki ona da yanlış yapılıyor. Onu da söylüyoruz. Ona da küfür ediliyor vesaire. Yanlış yapıldığını söylüyoruz. Uğurcan havaya atıldı Kadıköy'de. Bu tahrik mi oluyor yani? Bu Fenerbahçe taraftarları sahaya girip saldırmalı mıydı? Yani neyi akladığınızın farkında bile değilsiniz ve bu zehir sizi de yakacak. En sonunda yanacaksınız. Bak her olayda daha büyüğüyle karşılaşıyoruz. Her olayda böyle işte bu eyyamcı yorumlarla bu suç... Sayın Ali Yerlikaya açıklama yapmış. 12 gözaltı var.
Evet, 12 gözaltı var. Bir yaklaşık yarım saat önce geldi.
Sabah keşke bu haberle direkt uyansaydık ama 12 gözaltı var. Tadiç'e vuran adam mesela hala haberimiz yok. Adam akreditasyon kartı var ya.
Evet.
Akreditasyon kartı var. Giriyor durduk yere Tadiç'e vuruyor. Bu ne demek ya?
Evet.
O adam, o ilk atlayanın arkasından atlayanlar, Livakovic'e ağzının burasının yarılmasına sebep olanlar. Tamam, herhalde devamı gelecek yani. Bu işler böyle 12...
Peki şeyi de sormak istiyorum sana. PFDK'dan ne şekilde kararlar çıkabilir? Fikrin var mı? Tabii o biraz daha spor hukukuna giriyor ama
Ben çok açık konuşacağım. Evet. Sevk vesaire olabilir.
bugün de sevkler açıklanacak.
Hukuksal.
Hızlı bir şekilde gelir mi sence Fenerbahçe?
Evet. Yok, hızlı bir şekilde olmaz. Olaylar inceliyor diyor, şey olacaktır. Sevk vesaire gelebilir. Çünkü işin içtihatında böyle şeyler olabilir.
Hı hı.
O hukuk kısmı. Herhangi bir futbolcu, herhangi bir Fenerbahçeli futbolcuya ceza verilirse Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi gerekiyor. Başka konuşacak hiçbir şeye gerek yok. Herhangi bir futbolcuya dün ilk atlayan elinde hala ne olduğunu anlayamıyoruz.
Hı hı.
Yere düşen metaller var, bilmem neler var.
Tabii.
Maske takmış, düşsene ya, siz futbolcusunuz.
Evet.
Karşında o cınası tip. Korkak bir de bak, korkak.
Maskeli olandan bahsediyorsun değil mi?
Delikanlı değil.
O meşhur fotoğraf.
Bunlar adam. Bak bunları böyle yüceltiyorlar, ediyorlar. Bunlar korkak tavuklar. Öyle koşarken durursun öyle işte. Ya Fenerbahçeli futbolcular nelerle uğraşıyor kardeşim?
Evet.
O yüzden herhangi bir Fenerbahçeli futbolcuya ceza çıkarsa bu lig devam etmemeli. Fenerbahçe'nin üstüne düşen budur. Bu adaletsiz sistemi yıkıp atması gerekir. Ha bu da mı Fenerbahçe'nin üstüne düşüyor? Yapacak bir şey yok. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Fenerbahçe'nin üstüne düşüyorsa Fenerbahçe yapacak. En ufak bir ceza neymiş efendim? Oosterwolde yerde düşen adama vuruyormuş. Kardeşim o sahaya giren herkes potansiyel suç, potansiyel, ileri gitmek istemiyorum ama yani potansiyel farklı şeyler anladı, yani ne yapacağını bilmiyorsun.
Hı. Evet.
Adamın kafasına yumruk atıyor. Yumruktan insan ölmez mi? Ölür. Demek ki Ne yapmak?
Ya o bizim Mert Müldür'ün pozisyonu oradaki ne kadar sivriydi ucu şeyin, korner direğinin.
Ya o çime sokulan şey, onunla adam kovalıyor.
Tabii çime sokulan.
Ya bakın sivri olup olmaması önemli değil.
Evet. Ve eliyle de savuruyor yani orada şey de yapıyor.
Ya birazcık futbolcularla empati yapın ya.
Evet.
Ya büyük rezalet. Yani PFDK ne yapar ne eder bilmiyorum. Hani sevk olabilir, o başka bir şey, o içtihat ama herhangi bir ceza çıkarsa Fenerbahçe bu lige devam etmemelidir.
Hı hı.
Bu ligin devam etmesi gereken herhangi bir tarafı kalmamış demektir. Bu bakın her defasında daha büyüğüyle karşılaşıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Kurşunlanma oldu o şehirde. Başka işler, başka şeyler denildi. Anlatabiliyor muyum? O da şu anda hala faili meçhul. Ya bu olabilir mi? Bizim ülkemize bu yakışıyor mu? Bizim ülkemizde bir futbol takımına kurşun sıkılmasının faili meçhul kalması bir sonrakinde ne olacak?
Dün de yine skandal, Fenerbahçe soyunma odasından çıkamadı uzun bir süre. Sen de yazdın zaten Twitter'dan dün gece.
Ya gece 1.11'e kadar çıkamıyor güvenlik. Tabii ki bu oradaki emniyet güçleri de zor işlerle uğraşıyor.
Evet.
Onlar da böyle bu iş hani şey yapıyor anlamında değil. Zor orada bazı işleri yürütmek, kabul ediyorum ama kardeşim Fenerbahçe, siz hayırdır ya, Fenerbahçe başka ülkenin takımı mı? Ne oldu? Hiçbir Fenerbahçeli futbolcu da tahrik etmedi kardeşim. O kadar üstlerine madde atıldı. Toplarını oynadılar ya. Korner atılıyor. İsmail yere atılan meşaleyi alıp kenara atıyor. Ne istiyorsunuz? Hayır demiyor muydu? Şu denmiyor muydu? Şampiyon olmak istiyorsanız yeneceksiniz. Yeniyor. Gene bir şeyler yapılıyor. Futbol oynandı ilk yarı ki Fenerbahçe'de iyi top oynamadı. Trabzonspor oynasa ama tecrübeli ayaklarıyla iki tane gol buldu.
Evet, ilk yarıdan iki tane gol bulduk.
İşi şey yaptı.
Evet.
O zaman neyden tahrik oldunuz? Demek ki sizin tahrik olduğunuz şey bu olta hareketi falan değil. Siz burada bir nefret suçu var. Bunun üstüne gitmedikçe de daha büyük olaylar olacak. Biz sonra şeyleri olacak. Bunun da üstüne gidilmezse, adam gibi cezalar verilmezse, mesela TFF Trabzonspor'a vereceği maç cezasını Fenerbahçe maçlarında uygulamak zorunda.
Tabii TFF'den de nasıl bir ceza geleceği önemli. Onun dışında sen Fenerbahçe'den ne bekliyorsun?
5 maç, 5 maç saha kapatma verecek.
Bugün için bir açıklama bekliyor musun?
Fenerbahçe'den açıklama gelmesi gerekiyor. Fenerbahçe oyuncularına sahip çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Sağduyulu kalmaya çalışıyorlar, fark ediyorum.
Dün gece Burak Kızılan konuştu ama o biraz olay da adli bir şeye evriliyor.
Evet.
O yüzden fazla konuşmak istemedi o Burak Kızılan da, Fenerbahçe Genel Sekreteri.
Trabzon'da, evet. Trabzon'da da söyleyebilecekleri bir yere kadar. Tabii ki devletin en yüksek kademeleri aramış, devreye girmiş. Ama bu olayın üstü kapanmamalı. Kapanırsa da bu olayın üstünü kapatanlar daha büyükleriyle yüzleşecekler. Bu matematiğin de kuralı, dünyanın da kuralı. Neye inanıyorsanız ilahi adalet de bu. Siz bu olayın üstü gene kapatılmıyor, böyle adam gibi cezalar verilmezse Daha büyüğüyle karşılaşılacak. Daha biz burada geleceğiz. Yine futbol konuşmadan daha büyük bir olay konuşacağız. Bazı şeyleri çok basit alıyorsunuz. Avrupa'da bunlar ta tek tek bu olaylar not ediliyor. Euro 2032 adaylığımız var.
Var evet.
Aldık diye öyle işler bitmiyor. Bakın bir günde değişir. Bir günde bir kamuoyu, bir lobi yaparlar.
Bir günde değil.
Bir algı çalışması yaparlar. Birazcık para işleri girer. Öyle oluyor. Bir günde değişir.
Evet. Şampiyonlar Ligi'ni aldılar zaten daha önce de.
Ya Rusya'yı nasıl Rus takımlarına bu çifte standart uyguluyor? Tamam, Rusya savaşı desteklemiyor. Savaşa karşıyız ama işlerine geldi mi futbolun içine siyasetin ya işte.
Türkiye'den de zamanında Şampiyonlar Ligi'ni almışlardı işte bazı şeyleri bahane edip yine İstanbul'da oynanacaktı.
O yüzden kimin nerele, bakın siz bu olayların üstünü kapatmadıkça daha büyükleri başınıza gelecek. Öyle biz güçlüyüz, biz şöyleyiz, bizim sesimiz çıkar. Adalet diye bir şey var. Allah'ın adaleti diye bir şey var. Anlatabiliyor muyum? Bu olayın da üstüne gidilmezse 12 gözaltı tabii ki ilk aşamada mutlu etti ama dediğim gibi Tadic'e saldıran akreditasyonlu nerede?
Evet.
Sahaya yüzlerce kişi girdi.
Yüzlerce kişi girdi evet.
Onlar nerede? Livakovic'e madde atan, yumruk atan demiyorum.
O belki 12'de sosyal medyadan paylaşım yapanlar da olabilir. Dün bir de bayağı silahlı paylaşım yapanlar da vardı.
Var var öyle zaten. Sayın Yerlikaya'nın açıklamasında o havalimanı önünden atıp tutanlar da vardı.
Hı hı.
Onlar da onlarla 12 yani hepsi de şey değil.
Tabii tabii hepsi sahanın içindekiler değil.
Göreceğiz.
Artabilir.
İzliyoruz, süreci takip ediyoruz ama gaz alma işleriyle bu işin üstü kapanmaz, kapanmamalı.
Evet. Evet. Var mı eklemek istediğim bir şey? Yavaş yavaş bitirelim.
Yok ya, ne diyelim ki ya valla.
Zaten futbola dair bir şey konuşamadık. Umarız sahalarda bir daha böyle şeyler yaşanmaz. HT Spor'dan başka bir bölümde görüşmek üzere. Teşekkürler.